Milli Türk Talebe Birliği. Milli Türk Talebe Birliği Osmanlı'dan günümüze yakın tarihimizin en büyük gençlik hareketinin adıdır. bin dokuz yüz on altı yılında Darülfünun'da okuyan bir grup öğrenci tarafından kurulmuştur. bin dokuz yüz otuz bire kadar kayda değer bir varlık gösteremeyen Milli Türk Talebe Birliği bu yıllarda Teknik Üniversite talebesi olan Tevfik İleri'nin genel başkan olmasıyla faaliyetlerini arttırmış, milli ve manevi değerlerin ağır bir kıyıma tabi tutulduğu baskılarla dolu bu dönemde adından söz ettirmeye başlamıştır. Bu dönemde Tevfik İleri tarafından çıkarılmaya başlanan ve milletin asli değerlerine üstü kapalı da olsa kısmen değinmeye çalışan Birlik Gazetesi yüksek tirajlara ulaşmaya başlayınca bin dokuz yüz otuz üçte hükümet tarafından derhal yayından kaldırılmış ancak on dört sayı çıkarabilmiştir. bin dokuz yüz otuz altı yılında kapatılan Milli Türk Talebe Birliği, bin dokuz yüz kırk altı yılında bir grup gencin müracaatıyla yeniden açılmıştır. Bu yıllarda bazı nümayişlerle Milli Refleks, Milli Türk Talebe Birliği tarafından ayakta tutulmaya çalışılmış, ancak bin dokuz yüz altmış darbesini kurum olarak açıktan destekleyecek kadar sistemle entegre bir çizgide faaliyet yürütülmüştür. Bu arada çalkantılı dönemler yaşayan Milli Türk Talebe Birliği, bin dokuz yüz altmış beş senesinde yeniden milliyetçi, muhafazakar söylemler benimsenmeye başlamıştır. Bu dönem Milli Türk Talebe Birliği'nin sol kesimden sağa bir geçiş dönemi olmuştur. Aynı yıllarda Milli Gençlik isimli dergi çıkarılmaya başlanmış, Peyami Safa, Necip Fazıl gibi isimler bu dergide yazı yazmışlardır. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına gelindiğinde ise Ömer Öztürk'ün genel başkan seçilmesiyle Milli Türk Talebe Birliği'nde yepyeni bir dönem başlamıştır. Milli Türk Talebe Birliği artık günden güne daha çok gence hitap eden kitlesel bir gençlik hareketi haline gelmiş ve gençliğin sokaktan, slogandan, anarşiden koparılıp eğitime, ilme, kültürel faaliyetlere çekildiği bir dönem olmuştur. Yakın tarihimize damga vuran Gençlik Teşkilatı Milli Türk Talebe Birliği'nde bin dokuz yüz yetmiş birde başlayan dönemde kurumsal, kitlesel faaliyetler yanında kişisel gelişime de çok önem verilmiş, İslam'ı öğren, yaşa, öğret, yaşat düsturu hayata geçirilmeye çalışılmıştır.
Günümüzde ülkemizin yönetiminde ve önemli görevlerdeki pek çok kişi, Milli Türk Talebe Birliği çatısı altında İslami değerleri, teşkilatçılığı, birlik ve beraberliğin getireceği neticeleri öğrenmiş ve meyvesini toplamıştır. Milli Türk Talebe Birliği'nin bozkurt olan amblemi bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kitap, Kur'an ile değiştirilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş bir seksen arası dönemde fetih mitingleri düzenlenmiş, Ayasofya'da defalarca namaz kılınmıştır. elli altıncı dönem faaliyet raporundan on üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi Cuma günü beş yüz kadar Milli Türk Talebe Birliği'li genç Ayasofya'da namaz kıldı ve namazın basında akisleri büyük oldu. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi Perşembe günü bini aşkın Milli Türk Talebe Birliği'li genç Ayasofya'da ikinci kez namaz kıldı. Milli Türk Talebe Birliği seksenlere gelindiğinde Milli Türk Talebe Birliği vagon olamaz, lokomotiftir anlayışını tamamen yerleştirmiş, Türkiye çapında iki yüz elli civarı şubesi bulunan Necip Fazıl'ın deyimiyle madde ve manaya hakim, gönüllere girmiş kitlesel bir gençlik hareketi haline gelmiştir. Nihayet on iki Eylül bin dokuz yüz seksende yönetime el koyan askeri yönetim tarafından Milli Türk Talebe Birliği'nin faaliyetleri durdurulmuştur. Hatta bin dokuz yüz seksen darbesinin yapılmasının örtülü ancak temel sebebinin Milli Türk Talebe Birliği'nin önlenemez yükselişinin önüne geçmek olduğu bilinmektedir. Ancak bu ocak hiçbir zaman söndürülememiş, küllense de için için yanmaya devam etmiştir. Nitekim seksen ihtilalinde Milli Türk Talebe Birliği kapatıldıktan sonra tüzüğü gereği bütün mevcudiyeti ve misyonu Milli Türk Talebe Birliği'nin yan kuruluşu olarak bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Muhterem Ömer Öztürk tarafından kurulan Fatih Gençlik Vakfı'na devredilmiş, böylece gençliği yetiştirmeye yönelik faaliyetler her şartta aralıksız sürmüştür. Fatih Gençlik Vakfı faaliyetlerini aynı çizgide devam ettirmektedir.